Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya ahiretin tarlasıdır buyuruyor. Bu dünyada yaptığımız bütün amellerin ahirette mutlaka karşılığı vardır. İster hayır olsun, ister şer olsun mutlaka karşılığını göreceğiz. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da insanların öldükten sonra diriltileceğini ve ahirete hesaba çekileceğini, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ayeti kerimesi mucibince de zerre kadar hayırdan ve zerre kadar şerden mutlaka sorulup bunun karşılığı olarak ceza ve mükafat verileceğini Cenab-ı Allah bize haber veriyor. Yüce Allah affedicidir, gafurdur, rahimdir ve Bismillahirrahmanirrahim ile kendisini tanıtıyor. Yani ben Rahman ve Rahim'im buyuruyor. Benim rahmetim gadabımı geçmiştir buyuruyor. Bunun için günahlarımızın affedilme ümidi vardır. Yani insan işlemiş olduğu şerri amellerinden ve günahlarından dolayı Cenab-ı Hakk'a tövbe istiğfar ederse, bir daha işlemeyeceğine söz verirse Yüce Allah onları affediyor. Çünkü Cenab-ı Hak gafurdur, rahimdir. Bunu yüzlerce ayeti Yüce Allah ifade ediyor. Ama yapmış olduğumuz hiçbir hayır boşa gitmiyor. Bu çok önemli. Yani insanın dünyada yapmış olduğu hiçbir şey, hiçbir hayır, hiçbir ibadet, hiçbir amel, yani ağzından çıkan herhangi bir Bismillah sözü, Elhamdülillah sözü, Subhanallah tesbihi, bunların hiçbirisi boşa gitmiyor. Cenab-ı Hak buna mutlaka mükafat veriyor. Öyleyse bundan istifade etmek lazım. Peki bu istifadenin en mükemmel şekli nedir? Yüce Allah rahmetinden dolayı, merhametinden dolayı, kereminden dolayı insan işlemiş olduğu günahlarına bir günah yazarken yapmış olduğu ibadetlerine ve hayırlarına bire on, yüz, bin ve otuz bine kadar sevap veriyor. Cenab-ı Hak rahmetini bu şekilde gösteriyor. Onun için Yüce Allah'ın bu rahmetinden istifade etmek lazım. Ve ayrıca Yüce Allah yine kulun amellerine mükafat verebilmek ve kendisini yaklaştırmak için kullarını sevdiğinden dolayı üç aylarda ve mübarek gecelerde daha fazla ona ihsan ve atiyede bulunacağını vaat etmiş. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da bakın, Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı olduğunu, bir gecede bin aylık sevabı kazanabileceğimizi Cenab-ı Hak bize haber veriyor ve bunu lütfettiğini ifade ediyor. Öyleyse bunlardan istifade etmek lazım. Aynı şekilde üç aylarda ahiretin bir nevi pazarıdır. Dolayısıyla bu aylarda sevaplar bire on, bire yüz değil, bin, on bin ve binler derece ne yapıyor? Artır, artırılıyor. E Cenab-ı Hak bundan, bununla kullarını Cennete almak istiyor. Cennete koşun buyuruyor. Öyleyse bizim yapmamız gereken şey bu davete icabet etmektir. Ne yapmamız lazım bu mübarek günlerde? Yapmamız gereken ilmimizi, imanımızı artıracak sohbetlere katılmak. Bu çok önemli. Çünkü bir saat bir imanı artıran, şüphelerimizi gideren bir sohbete katılmak, marifetullah'ta bir meseleyi öğrenmek ve bir şüphemizi iman noktasında gidermek binler kerametlerden ve nafile ibadetlerden çok daha çok daha önemlidir. Onun için her şeyden önce bir defa imanımızı güçlendirmek için imani sohbetlere katılmamız en büyük ibadettir. Bunun dışında ilmimizi artıracak olan kitaplardan veya sohbetlerden istifade etmek, özellikle Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayıp anlayalım, anlayalım, anlamayalım, manasını bilelim, bilmeyelim okumak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i herkes manasını anlayacak şekilde öğrenemez. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan'dan Bismillahirrahmanirrahim demek Allah katında çok büyük sevaptır. Yine Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak her harfine en az on sevap, üç aylarda binler sevap Cenab-ı Hak tarafından veriliyor. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Bunu Cenab-ı Hak ben vereceğim diyor. Şimdi kim veremez diyebilir? Böyle bir şey olabilir mi? Ve insanları Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumaktan, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaktan men etmek, onlara dini zorlaştırmak, Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmiyorsan okuma, oku, okumanın bir faydası yoktur demek. Bütün bunlar bakın insanları dinden uzaklaştırmak ve dini zorlaştırmak demektir. Dinde zorluk yoktur. Yüce Allah hangi meselemizi e, Cenab-ı Hakk'a arz edersek elbette her yerde hazır nazır olan Cenab-ı Allah bizim ihtiyacımıza cevap verir. Ve biz hangi meseleyi tam olarak bilebiliyoruz? Yani yiyeceklerin bizi nasıl büyüttüğünü, nasıl açlığımızı giderdiğini, ilaçların bizi nasıl tedavi ettiğini, gözümüzün nasıl gördüğünü, kulağımızın nasıl işittiğini biz doğru bir şekilde tam olarak anlayabiliyor muyuz? Ama bunlar yapılıyor. Kim yapıyor? Cenab-ı Hak yapıyor. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine de bin sevap da verir, yüz bin sevap da verir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye ölen bir insanı da ebedi olarak cennette mükafatlandırır. Dünya büyüklüğünde cenneti verir. Kim veriyor? Allah veriyor. Öyleyse dini kolaylaştırmak, insanları Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden mahrum etmemek ve Cenab-ı Hakk'a olan yakınlıktan mahrum etmemek lazımdır. İnsanları, insanları Allah'ı sevdirmek, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini onlara anlatmak, onun büyüklüğünü, onun zenginliğini, onun cömertliğini, onun ihsanını, ikramını insanlara anlatmak ve Allah'ı insanlara sevdirmekten daha büyük ibadet yoktur.
Bunun için dini, dinde hareç, dinde zorlama yok. Dinde zorluk da yok. Din çok kolaydır. Beş vakit namazı kılıyorsunuz, haramlardan kaçıyorsunuz ve Cenab-ı Hakk'a imanınızı artıracak sohbetlerde bulunuyorsunuz, kitapları okuyorsunuz, imanınızı artırıyorsunuz. Bu sizi ebedi olarak cennete ve saadet ebediye götürüyor. Mesele bu kadar kolay ama siz bunu zorlaştırırsanız, insanları dinden uzaklaştırırsanız, Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırırsanız bunun vebali çok büyüktür. Ve bunun bazıları maalesef güya dini insanlara anlatmak için yapıyorlar. İrşad edelim derken insanları ifsad ediyorlar. Öyleyse bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanın şartlarına inanan ve İslam'ın şartlarından da gücü yettiği kadar yapabilen ve namazını kılan herkesin kurtulabileceğini ifade ediyor. E bu kadar kolayken niye zorlaştırıyoruz? Öyleyse bu mübarek günlerde, bu mübarek üç aylarda Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden istifade etmek için elimizden geleni yapalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.